Merhaba arkadaşlar. Bugün Ütopya'ya yolculuğun değerlendirme videosunu çekiyoruz.
Şöhret Doğruyol Sağbaş'ın Ütopyaya Yolculuk isimli kitabı. Epsilon Yayın Evi'nden. Kaçıncı baskı oğlum?
21.
21. baskı. Resimleyen Mehmet Sağbaş. Soy isimleri aynı Çağan. Sence? Neden olabilir?
Kardeş.
Belki de ya da
Eş.
evet, eş. 164 sayfalık bir kitap. Son kısmında yazarımızla ilgili bilgi var. Yazarımızın sosyal medya adresleri. YouTube'da varmış Çağan, onu da takip alalım sonra. Yayın evinin diğer çıkardığı kitapları. Bu kitabın devamı niteliğindeki Distopyaya Yolculuk ve Androtopya'ya Yolculuk isimli eserlerde yine Şöhret Doğruyol Sağbaş tarafından çıkarılmış. Yazılmış daha doğrusu. Arka kapak. 18 saat süren bir eve dönüş macerası. İhtiyaç duyduğu her şeye sahip olduğunu düşünen Mavi, kendini aniden fantastik bir serüvenin içinde bulur. Resim sergilerindeki tablolarda görmüş olduğu türden güzelliklerle ve bir o kadar da tuhaflıklarla dolu, çocuk, genç, yaşlı demeden herkesi olumlu etkileyecek huzurun, iyiliğin ve bilgeliğin egemen olduğu ütopik bir dünyadadır artık. Her aşamasında sürprizlerle karşılaştığı sıra dışı yolculukta ona Kitap isimli turuncu saçlı çok güzel bir kız eşlik eder. Sen de Mavi ile kitabın dünyasını keşfetmeye, hayata karşı bakış açını değiştirmeye, sıradanlıklardan sıyrılmaya hazır mısın? Gizemli, aynı zamanda da eğlenceli bir yolculuk seni bekliyor. Şeklinde bir arka söz var. Aa Çağan, resimleyen kişi profesör doktormuş bu arada. Bak, ismin önünde kısaltma var. Profesör doktor şurada yazıyor. Gördün?
Evet.
Şimdi 2023'ün Ekim'inde 21. baskısı yapılmış. Epsilon Yayın Evi olduğunu söylemiştik zaten. Kitabın başında bir haritamız var. Kitap boyunca yaşanan serüvenler bu şehirlerden geçerek, bu yerlerden geçerek bize anlatılıyor. Bütün erdemler kişisel, bütün kötülükler toplumsaldır şeklinde Kafka'nın bir sözüyle açılıyor kitabımız. Ve Hikayemiz bu şekilde başlıyor. Kitabın içinde küçük resimlemeler var. Konuyla alakalı, bölümle alakalı. Can, senin yorumun nedir kitapla ilgili?
Güzel.
Güzel, yine her zamanki yorum. Başka?
Sarıyor.
Sarıyor, yine her zamanki yorum.
Sıkmıyor.
Evet, sıkmıyor, o bir gerçek. Sıkmıyor. Merak ettiriyor. Bir sonraki gidecekleri yerde ne olacak diye merak ediyorsun kitap ve Mavi'ye. Devam et.
Bu kadar.
Bu kadar. Kitapta en beğendiğin şey ne oldu?
Nasıl yani?
Yani özellikle dikkatini çeken bir şey var mıydı?
Ya.
Yok, tamam. Kitap Alice Harikalar Diyarında'yla ben okurken Alice Harikalar Diyarında'yla Thomas More'un Ütopya kitabı gibi arasında gidip geldim. Güzel yazılmış. Günümüz toplumunu hikaye yoluyla eleştiren, olumsuzlukları anlatan bir kitap. Mavi isimli bir çocuğumuz var. Bilinçsiz, ben merkezci, hep ailesi tarafından korunmuş, pohpohlanmış bir çocuk. Babası uzay araştırmaları yapan bir yerde çalışıyor. Daha doğrusu oranın sahibi. Doğanın katledildiği bir ülkede dejenere olmuş bir toplumda yaşıyorlar. Mavi bir gün babasının iş yerindeyken bir tür şurada gördüğünüz <clears throat> uzay aracı gibi bir şeyin içine biniyor. Yanlışlıkla bir düğmeye basıyor ve paralel bir evrene geçiş yapıyor.
Şu sayesinde.
Bu paralel evrende kendi yaşadığı dünyanın tam tersi. Kendi yaşadığı dünyadaki olumsuzlukların hepsinin çözülmüş, hepsinin olumlu şekilde bilinçli bireyler, bilinçli toplum tarafından yaşatıldığı, herkesin birbirine saygılı, kurallara saygılı olduğu, doğayı kurduğu bir paralel evrene geçiş yapıyor. Ve oradan tekrar kendi dünyasına dönmek için yaşadığı serüveni anlatıyor. Bu serüvende de Kitap isimli bir kız tarafından ona eşlik ediliyor. Her bölümde şu anda içinde yaşadığımız olumsuzluklara bir eleştiri var. Her bölümde bir mesaj var. Kimi bölümde insanların bencilliğinden sitem etmiş, kimi bölümde doğaya yapılan saygısızlıklardan, kimi bölümde sağlıklı yaşamaktan bahsediyor.
Senin yorumun var mı oğlum başka?
İyi.
Tamam, o zaman bir bölüm okuyalım.
En baş.
<clears throat> Dur. Uzay aracına düşüp, pardon, uzay aracına girip yanlışlıkla diğer dünyaya şey oldu. Geçiş yaptığı bölüme bakalım. Nerede? Evet. Odadaki yeşil makinenin hemen yanında bir de yazı tahtası var. Üzeri bir sürü sayı ve karalamayla dolu. Anlaşılan hala üzerinde çalışılan bir şey. Hamburgerimden kocaman bir ısırık daha alarak etrafı incelemeye koyuluyorum. Camın kenarındaki masanın üzerinde karmaşık matematiksel ifadelerin yazılı olduğu bir sürü kağıt var. Kağıtlardaki bir şey dikkatimi çekiyor. Bu kağıtların üzerinde hep aynı kırmızı boyalı damga var. Çok gizli. Bu da ne demek böyle? Bu garip ve gizemli damga tuhaf görünümlü yeşil makineye karşı olan ilgimi ve merakımı daha da artırıyor. Bu kadar gizli olan şey ne olabilir ki? Dayanamayıp bu garip görünümlü makinenin içine giriyorum. Çok tuhaf. İçinde sadece bir tane düğme var. Acaba bu düğme ne işe yarıyor olabilir? Hem neden diğerleri gibi gri değil, yalnızca çizgi filmlerde ve bilgisayarlarda gördüğüm türden parlak, göz alıcı bir rengi var. Üstelik içi de çok tuhaf kokuyor. Etrafı merakla incelerken süper lezzetli hamburgerimden bir ısırık daha alıyorum. Hay Allah! Turşum ben ısırırken yere düşmesin mi? Neyse, nasıl olsa görevliler temizler. Şu arkadaki gösterge de neyin nesi? Aa, bu da ne? Turşuya bastım galiba. Ay, düşüyorum. Kolumu havada tutayım da hamburgerim kirlenmesin bari. O ses de nereden geldi öyle? Yanlışlıkla düğmeye basmış olmalıyım. Ay, güm diyor ve diğer evrene geçiş yapıyor.
Hamburger çok önemli.
Evet, bir turşu, bir dilim turşu. Bir macerayı başlatıyor. Ve de kitabımızın sonundan bir paragraf okuyalım. Güzel bir paragraf vardı, ben çok beğenmiştim. Şurada yazan söz, daha doğrusu not. Çok güzel. Kitap çok güzel bitiyor. Daha doğrusu güzel bir, vurucu bir mesajla bitiyor diyelim. Bulalım bakalım. Bulabilirsek tabii. Evet.
Bak Mavi, anladığım kadarıyla senin ülkendeki insanlar teknolojiyi nasıl kullanacağını henüz öğrenememişler. Onu araç değil amaç olarak görüyorlar. Amaçsızca amaç gibi kullanılan araçlar zamanın en büyük katilleridir Mavi. İşin daha da kötüsü yinelenen bu davranışların süreklilik kazanması. İş bu boyuta geldikten sonra kişiyi değiştirmek neredeyse imkansızlaşır. Çünkü o yaptığı davranışın esiri, bir çeşit bağımlısı haline gelmiş olur. Yüzyılımızın tedavisi en imkansız hastalığı budur Mavi, teknoloji bağımlılığı. Biz burada bunun bilincindeyiz. Bu yüzden de çok lazım bir durum olmadıkça teknolojiyi kullanmaktan özellikle kaçınırız. Biliriz ki o bizi tembelleştirir, zamanımızı çalar, sorumsuzlaştırır, doyumsuzlaştırır, esir alır ve daha bir sürü şey. Bunlar çok ilginç tespitler. Kitap neden haklı olmasın ki? Gerçekten de bizim dünyamızda böyle oluyor. Zamanı çok hızlı tüketiyoruz ve işin kötüsü bunu yaparken hafızalarımız da sürekli dolup boşalıyor. Yaşadığımız çoğu anı hatırlamak pek çok kez yaşadığımız çoğu anı hatırlamakta pek çok kez güçlük bile çektiğimiz oluyor. Fotoğraflar da olmasa neler yaşadığımızı hiç hatırlayamayacağız belki de. Hafızamız sürekli olarak birbirinden gereksiz şeylerle işgal ediliyor. Sanki çok dolunca yenilerine yer açmak için belleğimiz otomatik olarak kendini boşaltıyor gibi. Belki de bu yüzden belleklerimiz bu kadar boş, insanlarımız bu kadar balık hafızalı. Beynimizin içi sürekli olarak bir türlü gitmek bilmeyen bir virüsün akınına uğramışçasına gereksiz çerezlerle bir doluyor, bir boşalıyor. Hem de hiç ara vermeden. Güzel bir kitap. İlkokul seviyesi çocukların okuyabileceği, özel bir yetişkin yardımına gerek olmadan okunabilecek iki kişilik bir serüven. Biz de buna üçüncü kişi olduk. Keyif aldık. Kaç günde bitirdik oğlum kitabı?
Bir hafta.
5 günde bitirdik değil mi? Her gün ikişer üçer bölüm okuduk uykudan önce. Güzel oldu. Mesajları da güzel. Öyle çok ağdalı, çok ağır, çok edebi mesajlar vermiyor. Doğrudan mesajı iletiyor, olayı anlatıyor. Karmaşık öyle her ne kadar paralel evrene geçiş yapıyor şu uzay mekiğine binerek falan ama öyle karmaşık bilimsel bir altyapı yok sonuçta. Çocuklara özel yazılmış bir kitap. Bir düğmeye basıyorsun, diğer evrene geçiş yapıyorsun. Öyle teknolojiye dair karmaşık bir anlatı yok.
Evet, bencil, bilinçsiz, hazıra alışmış, tüketici bir kişi olan Mavi'nin kitapla beraber çıktığı yolculuğu anlatıyor. Ütopyaya Yolculuk. Kitabımızın sonunda da Mavi'nin geçirdiği kişilik ve ruhsal değişimleri görerek kitabımızı bitiriyoruz güzel bir şekilde.
Dönüşüm.
Efendim oğlum.
Ya bir şey daha.
Dediğim gibi Thomas More'un Ütopyası gibi bir dünyaya geçiş yapıyorlar. Ve oradan Mavi kendi dünyasına dönüş yapmak istiyor. Bunun için çabalıyor. Bu süreçte de bir sürü şeyi görüp, tecrübe edip, öğreniyor, bilinç kazanıyor kitabın yardımıyla. Son söyleyeceğim bir şey var mı oğlum?
Evet. Arkadaşlar ben biraz hastayım. Eğer abone olursanız hastalığım geçer.
Evet, tam da biraz önce okuduğum paragrafa benzer şekilde teknoloji bağımlılığı, hastalığın geçmesini bile aboneliklerden, like'lardan, yorumlardan bekliyoruz değil mi? Evet, teknoloji hastalığının bir alt kolu ya da bir üst kolu diyelim, ilgi bağımlılığı. Neyse, alacak olanlara, okuyacak olanlara iyi okumalar dileriz.
Güle güle.